Niye bu kadar çok trafik var lan? Gerçekten şu İstanbul çok güzel bir şehir ya. Yakıt yanıp yanıp sönüyor. Bana benim karnımı doyur diyor. Tabii öğlen saati oldu. Abi, Para istiyorum abi.
Ne istiyorsun ya? Bana ne oğlum, alsana paranı müşteriden.
Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere artık yeni bir içerikle sizlerle olacağım. Motorumla birlikte hem kuryelik yapacağım. Bölüm bir. Artık bundan sonra artık dizi gibi iki, üç, dört, beş daha gidecek sezon olarak. Bu sezon buna başladım çünkü her daim motor tanıtamayız, içerik tanıtamayacağımız için dedim ki hem kurye günlükleri hem içerik üretelim. Bakalım nasıl olacak? İnşallah güzel olur ve beğenirsiniz. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet değerli takipçilerim, Kurye Günlükleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün birinci bölümü çekiyoruz. Şimdi sabah Maltepe'den Fenerbahçe'ye gideceğim. Orada her zaman çalıştığımız müşterimiz var. Kan numuneleri var. Oradan müşterilerinden kan numunesi alıp oradan da Çağlayan Şişli tarafına geçeceğiz. Orada laboratuvar var. Laboratuvara bırakacağız numunelerimizi. Oradan tekrar Caddebostan'a geleceğiz. Orada da bir müşterimiz var. O müşterimizin de ufak tefek kırtasiye işleri var. Onları halledeceğiz. Bakalım, bizi dolu dolu ve güzel bir gün bekliyor. Bu arada da kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden takip ettiğiniz için, kanalıma destek olduğunuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sabah sabah trafiği işte. Yani İstanbul'da büyük kolaylık şu motorla binmek. Neden derseniz görüyorsunuz acayip derecede bir trafik var. Gerçekten İstanbul'da motor kullanmak kolay değil. Çünkü empati yeteneğiniz yüksek olmalı. Nereden ne çıkacağını bilmelisiniz. Yoksa aksi takdirde kaza geliyorum demez, gelir. Gelir biri size vurur, bak gördüğünüz gibi. Böyle sürücüler maalesef ki çok. Oradan da şey yapıyor. Her yerden bir insan çıkıyor yani. Öndeki polis. O yüzden bir şey diyemiyorum. Eğer kornayla da kendimizi gösteremezsek maalesef ki bizi sıkıştırırlar. Ondan sonra arabanın aynasına vurmamamız an meselesi olur. Artık İstanbul o kadar büyüdü ki her yerden bir şeyler çıkıyor. Aynaları kullanıyorum, bir bakıyorum tam sola açan bir çiftliğin diye geçiyorum ben. Yani her yerde ansızın her şey çıkabilir. Gerçekten İstanbul'da yani kaza yapmak mü- mümkün değil yani. İlla ki biri geliyor sana vuruyor veya sen gidiyorsun ona vuruyorsun. Böyle bir kısır döngü içindeyiz yani. Şaka bir yana.
Ay, tosunum benim. <laughs> Allah, köpekler, hayvanlarımızı Allah sahip çıkalım. Çünkü zararsız masum hayvanlar. Kendilerinden başka kimseye zararları yok. O yüzden de hayvanlara mümkün olunca mama, su desteği verelim ki yazık günah ya. Biz nasıl aç, ol, aç kalmadan veya susuzluktan mahrum kalıyorsak, vücudumuz ne kadar şey değişiyorsa o hayvanlar da bizim gibi canlı olduğu için mama, su desteğinde bulunalım çünkü onlar da canlı ya. Onlar da nefes alıp veriyor. O da Allah'ın yarattığı bir kul sonuçta. O yüzden sokak hayvanlarına destekte bulunalım. Hatta bununla ilgili bir etkinlik planım daha var. Geçen sene yapmıştık sokak hayvanlar için. Motosiklet grubumla birlikte. Şimdi yine yapacağım inşallah. Allah nasip kısmet ederse. İyi bir şey. İnsanların hoşuna gidiyor böyle şeyler. Çünkü iyilik yani. Paranın nereye gittiğini görüyorsun. Nasıl gittiğini görüyorsun. Nasıl mama desteğinde bulunduğunu görüyorsun. O yüzden de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz insanlar olarak. Şimdi numunelerimizi aldık. Bunları karşı tarafta şeye bırakacağız. Çalıştıkları klinik laboratuvara bırakacağız. Bunlar kan numuneleri. Şöyle koyduk çantamıza. Teslimatımızı aldık. Bağdat Caddesi'nde ne var bugün ya? Yol çalışması mı var? Bu kadar trafik olması bu saatte düşündürücü. Tabii motosiklette trafik dayanır mı? Dayanmaz yani. Araç sürücüleri bizlere yol verdiği sürece mümkün olduğunca filtreleme yapıyoruz yani trafikte. Sağlı sollu ilerliyoruz. Ulan dağılın lan dağılın. Sağlı sollu yolu açın lan, gidiyorum ben. Kan var kan. Kendimi Kızılay'da çalışan gibi hissettim şu an kan taşıyınca. Sanki ameliyattaki hastane hastaya kan yetiştiriyoruz ya. Vallahi. Neyse, fazla bekletmemek gerekiyor çünkü bunların pıhtılaşıyorlar. Kan ısınınca, bir şeyler olunca şey yapıyor. O yüzden mümkün olunca bekletmeden varmak gerek. Şu manzaraya bak ya. Karşımızda radyo kulesi, yol. Köprüye doğru çıkıyoruz, tırmanıyoruz. Şu anda da Dio'nun hafif rampalı performansı altmışa çıkıyor. Ama bayağı bir dikleştiği zaman maalesef ki çıkmıyor.
Normalde ben kuryeliği falan böyle işler ek olarak yapıyorum. Hani insanların şeylerine göre, hani rica minnet, çünkü ben zaten sabit işim olduğu için bunu öylesine ek iş olarak yapıyorum. İstanbul gibi yerde yaşıyorsanız illaki motorunuz varsa her yerden iş bulursunuz. İş fırsatı gelir çünkü İstanbul o kadar büyük ki. Şu trafiğe bakın. İnsanlar bu trafiği çekmemek için çoğu işlerini evrak taşımacılığı yapan benim gibi işte şahsi ek gelir olan insanlara devrediyor. Çünkü ne yazık ki kalabalık bir yer, kalabalık bir yer olduğu için de sürekli insanların kuryeye ihtiyaç duyuyorlar. Şu an İstanbul'da insanların en çok önem verdiği şeylerden biri zaman. Zaman, zaman. Çünkü zaman çok değerli. Değerli olduğu için de insanlar haliyle önem veriyor böyle şeylere. Yani zamandan tasarruf edelim, şöyle gidelim, böyle gidelim. Hani insanlar artık o kadar aceleciyiz ki trafikte de öyle. Ama ben varmam lazım eve bir an önce. O kafada eve girince ne oluyoruz? Hepimiz böyle bir mayışıyoruz yemeği yedikten sonra. Yani kalp kırmanın anlamı yok. Ne gerek var ya şu güzel dünyayı birbirimize zindan etmenin anlamı yok. Herkes böyle birbirine saygı gösterse, sevgi gösterse çözülmeyecek ne trafik olur, ne şey olur yani. İnsanlar sürekli bir böyle kargaşa içinde, kavga gürültü içinde, bazen insanlar birbirlerine hayatları zindan edebiliyor, daraltabiliyor. Polis abilerim, ablalarım görevlerini yapıyorlar. Abi de az kalsın kapıyı açacaktı. Bize yerle bir edecekti. Sağ olsun son dakika gördü herhalde. Kapıyı açmaktan vazgeçti. Baksanıza bir sürü motor var artık. Yani İstanbul'da o kadar çok motosiklet var ki. Artık motosiklet bilinci bayağı yaygınlaştı. Her marka, model motosikleti trafikte görebiliyoruz artık. Bazı araç sürücüleri böyle yolu açıyor sana. Bazıları da sana daha çok yakınlaşıyor. Acaba aynaya mı bakmıyorlar veya bizlere bir garezi düşmanlığı mı var, onu da anlamış değilim. Ya biz motoruz arkadaş, bize yol verseniz de olur yani. Zaten yer kaplamıyoruz, fıttır fıttır gidiyoruz. Şu yalan dünyayı bize zindan etmeyin bari.
Sivil trafikle bu yolcu taşımacılığı yapanları bir yandan da bağlıyorlar. İlk gönderim, sabah gönderimizi kan numunelerine bırakmamıza az kaldı. Ve geldik. Şimdi laboratuvara bırakacağız numunelerimizi. Sonra devam edeceğiz. Anadolu yakasına tekrar geçeceğiz.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, kuryeliğe devam ediyoruz. Şu an M R'ın oradayım. M R'ın oradan bir tane Vedat abimiz var. Vedat abimizin kızının evrakları dört Levent'e gitmesi gerekiyormuş öğlene kadar. Hüseyin yapar mısın? Abi karşıdayım dedim ama madem senin acil işin var. Geri dönüyorum, hallederiz ya, sıkıntı yapma dedim. Şimdi onun evraklarını halletmek için geri döndüm. Dediğim gibi İstanbul'da acil işleri olan insanlar çok çağırıyor. Kurye ihtiyaçları oluyor. Çünkü gerçekten insanlar için zaman çok önemli olduğu için sürekli kurye ihtiyacı, bir şey ihtiyaçları oluyorlar. Şimdi Ümraniye Çamlı'ya doğru geçiyorum. Evrakları alıp. Ataşehir'e bak ya, her yer gökdelen yani. Amerika'yı aratmıyoruz maşallah. Ya Ataşehir böyle şu ilk yapılan binalar bile ufacık kaldı büyüklüğü yanında. Baksanıza şu finans merkezine ya. Hele depremde bu binaları düşünemiyorum ya. Bunların yollara düştüğünü. Allah sonumuzu hayır etsin ya. Bunca ağırlığı bu toprak, bu beton nasıl taşıyor, ben de onu bazen hayret ediyorum. Gel gel üstüme çık gel anasını satayım gel. Lan yol, yol biz taşıt değil miyiz arkadaş yani? Vallahi ya. Vallahi çok sinir oluyorum ya. Biz vergi ödüyoruz, bize bir şeyler yapıyoruz. Yani seni gördüğü halde hala üstüne üstüne kırıyor. Ya ben bu araçları anlamıyorum yani. Tamam büyük kalıplı olabilirsin bizden ama biz de bir taşıtız yani. Sen içinde nasıl bir kişi gidiyorsan ben de motor üstünde bir kişi gidiyorum. Öyle değil mi yani? Haksızsam haksız olduğumu söyleyin. Ben şu an yani ne yaparsam yapayım bu adam yarın yine aynısını yapacak. Yani insanlara, yani motorculara bir saygısı olması lazım. Biz nasıl taşıtlara yol veriyoruz? Yere geliyor bir bayan sürücüyü gördüğümüz zaman veya bir Y'yi gördüğümüz zaman durduruyoruz trafiği. Yani dur yani, ne olacak yani, ne acelem var? Arkamdan git veya biraz hızlan önüme geç. Ya bu ne ya, üstüme kırmak nedir ya? Bak şu anda şeridi de ortaladı gidiyor yani. Yazık günah ya, bir şeridine sahip çık yani. Elinde telefon mu var ne var anlamadım. Az kaldı, evrakları alacağımız lokasyona geldik. Şimdi iki dakika alayım. Dört Levent'e geçeceğim. Bu su birikintileri çok riskli. Düşmenize, yatırmanıza motor sebep olabilir. Bazı ki belediyeler de sürekli canları sıkıldıkça fiskiyeleri açıyorlar ve sürekli suluyorlar kavşakları sağ olsunlar.
Ve geldik adrese. Şimdi evrağımızı alacağız. yirmi kilometre. Hadi bakalım. İşte fıtı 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 gidelim. Ümraniye'den aldığımız, Çakmak'tan aldığımız evrak şu an Kavacık tarafındayız. Hani her zaman deriz ya, bir lafta biriyle bak dostum aklını iyi kullan, köprüden önce son çıkış. Ha işte bu lafı kullanıyoruz genelde. Tabiri caizse insanlara bir şeyleri uyarırken köprüden önce son çıkış diye söyleriz. Yani aklını kafana devşir tarzında düşündüğümüz için. O yüzden köprüden önce son çıkış, bak dikkat et falan filan diye söylüyoruz. Çünkü gerçekten öyle. Şu an B S M köprüsüne yaklaştık ve son çıkış. Başka çıkış yok yani. Geri dönüş yok. Ya ileri ya ileri. Gerçekten şu İstanbul çok güzel bir şehir ya. Yani doğasıyla, tarihiyle muazzam bir şehir. Bazen gerçekten kıymetini bilmiyoruz ya. Vallahi. Baksana ya. Hangi ülkede şöyle bir boğaz var? Hangi ülkede böyle masmavi deniz var? Hangi ülkede böyle bir vatan var ya? Gerçekten Türkiye'de olduğum için bu vatanın taşından, toprağından, suyundan nasiplendiğim için kendimi çok şanslı hissediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ve yanındaki silah arkadaşlarına Allah rahmet eylesin. Böylesine güzel bir vatanı bizim gibi millete armağan ettikleri için kendimizi gerçekten ne kadar şanslı hissetsek azdır. Bu da buraya ve dipnot olsun. Gerçekten şu şöylesine güzel bir vatanın kıymetini bilmeliyiz arkadaşlar. Çünkü böylesine bir vatan daha olmaz, bulamayız da. Herkesin gözü Türkiye'de. Dört mevsimi gören tek bir ülkeyiz. Turistliğiyle, tarihiyle muazzam bir şehir. Geç geç. Yoksa beni biçeceksiniz. Geç geç. Geçin en soldan en sağa doğru geçin. Helal olsun. Kolay gelsin abi. Sabancı Towers bulursun değil mi?
Şuraya park et. Neresi?
Sabancı Tower.
Evet. Sabancı burası da şöyle park edip arayın geldiğinizde.
Arıyoruz, buraya geliyorlar değil mi abi? Abi evrak getirdim. Ha tamam. Tamam. Şurası mı abi evrakım? Tamam. Şimdi bunu da teslim ettik. Şimdi bir tane daha teslimatımız var. Ozaliç'e uğrayıp oradan da Cihangir'e geleceğiz tekrar. Yani işler bitmiyor. Sürekli peşi peşini kovalıyor. Yani İstanbul'da dediğim gibi aç kalmazsınız. Yeter ki kafanızı kullanın. Çalışmak isteyin. Rabbim rızkınızı fazlasıyla verir.
A few moments later.
Üçüncü paketimizi almaya, yani Ozaliç'e, oradan da karşıya Cihangir'e geçeceğiz. Bayağı yoğun bir gün. Bayağı öğlene kadar bayağı işler yaptık. Şimdi Bağdat Caddesi'ne doğru iniyorum. Ömerpaşa'dayım. O müşterimizden yapılacaklar alıp oradan da istikametimiz Ozaliç'i. Ozaliç'te işler hallettikten sonra da karşıya Cihangir'e geçeceğiz. Bugün bayağı yoğun, güzel, bereketli günler. Bereketli bir gün oluyor. Bilerek ne kadar aldığımı, ne kadar şey yaptığımı söylemiyorum. Çoğu ya, tanıdık olduğu için düşük miktarlar, yüksek miktarlar olduğu için bunu söylemek istemiyorum. Çünkü her şey anlatılmaz, her şey söylenilmez bazı şeyler. Hele kazandığım parayı söylemek bana göre doğru değildir. Çünkü bazen görüyorum YouTuber'ları falan, işte şu kadar kazandım, bu kadar kazandım. İnsanları heveslendiriyorlar. Sonra insanlar bu işi yaptığı zaman da umduğu fiyatları göremeyince ne yazık ki üzülüyorlar. An itibariyle Bağdat Caddesi'ne geldik. Ve trafik var sağ yönüne doğru. Biz de şuradan sağdan, sağdan sağdan fıldır fıldır, sağdan sağdan fıldır fıldır. Az ileriden de taksicilerin, minibüsçülerin yaptığı gibi biz de sola kıralım buradan. Alttan bizim aracımız o kadar büyük değil. Biz hemen buradan fıttır fıttır gidiyoruz. Kimseye engel olmuyoruz. Yani aslında motosikletler trafiği filtreliyor. Yani düzene sokuyoruz bir nevi bizi mo- motorcular olarak trafiği. Ah, şu araçlar biraz sola kaysa ben sağdan gidecektim ama ne yazık ki ne sağa ne sola kayıyorlar. Ben gidemiyorum, sen de gitme dercesine bak. Neyse ben kaçayım şuradan. Ve diğer lokasyona da geldim. Merhaba, kolay gelsin Ezgi. Mail atıyor musun oraya? Tamam. Şimdi bunları Ozaliç'e gideceğim. Sticker yaptıracağız. Yakıt almak da lazım. Neyse şu işleri halledeyim karşıya geçerken. Yakıtı fullleyelim, yoksa yollarda peş- perişan oluruz, ne yalan söyleyeyim. Ozaliç'e de geldik.
A few moments later.
Evet, şimdi etiketleri bastırdık. Tekrar aldığımız noktaya bırakacağız. Oradan da Cihangir teslimatını yapacağız. Ve güzel geçiyor. Hava da güzel şansımıza. Yani yaz havası, yaz ayında en güzel yapılacak işlerden biri motor sürmektir diye düşünüyorum.
Millet tatilde olduğu için trafik çok sakin. Yani bazı yerler böyle yerler çok dolu da bazı yerler. Aynı buradan daha demin yarım saat önce geçtim. Tıkalıydı. Bakın şimdi açık yani saat saatin tutmuyor. İstanbul'da trafiğin çoğu saat saati tutmadığı için anlık yoğunluklar, anlık şeyler gerçekleşiyor. Kaza olabiliyor, yol çalışması olabiliyor. Bir anda yol kapatıyorlar. Yani anlık kararlar veriliyor İstanbul'da. O yüzden de trafiğin ne, ne olacağı belli olmuyor. Yakıt yanıp yanıp sönüyor. Bana benim karnımı doyur diyor. Tabii öğlen saati oldu. Tabii haliyle motorcum da haklı yani. Hep kendine çalışma diyor. Birazcık da bana çalış diyor. Benim de karnımı doyur diyor. Yoksa diyor senin gideceğin yere götürmem diyor. Haklı olarak. E ben de olsam hani de atasözü var. Açayı oynamaz diye. Ah garibim. Senin de karnını doyuracağım. Dur bakalım. Şunu bırakayım. Sana en güzel yerden yakıt alacağım oğlum. Hadi taksici abi, hadi taksici abi. Yol kapalı zaten. Nereye gideceksin Allah aşkına? Yine geldik lokasyonumuza.
A few moments later.
Yine paketimizi aldık. Şimdi karşıya geçiyoruz. Şuradan kaskı çıkartalım. Şu, şunu da şöyle koyalım. Şunu bir yana. Şimdi bunlar gidecek karşıya. Şöyle koyalım. Hı. Şimdi, şimdi doğru Cihangir. Oradan da bir yere daha alacağız. Evet, şimdi Bağdat Caddesi'nden yine devam ediyoruz. Polisler yine araçları, ticari araçları denetlemede. Tabii herkes görevini yapmalı. Polis polisini yapıp, görevini yapıp insanların evrağını, eksiğini kontrol etmeli. İnsanlar da yani mümkün olunca taşıtlarını sigortasından tut, muayenesine kadar takip etmeli sigorta. Yani çünkü aslında sigorta iyi bir şey. Neden derseniz kaza anında sizin hem mal hem can güvenliğinizi korumak için büyük bir veli nimet aslında. O yüzden de hani insanlar bazen şey yapıyor da yani gerek yok yani. Çünkü yaptırmıyor, yok uzatıyor, ne gerek var, çok para. Evet çok para ama yani bindiğimiz araçlar da çok para artık. Yani ucuz bir şey kalmadı. Yani bu diyor ilk Türkiye'ye geldiğinde on sekiz on yedi bin liraydı. E şu an oldu diyor yüz bin lira, yani beş kat artmış. Ve o zaman altı yüz yedi yüz yapıyordun. Şimdi sigorta olmuş üç bin lira. Hani tamam ya her şey orantılı artıyor. Motorun beş katı arttıysa sigortanın da beş katı altı katı artması normal yani.
Aslında hiçbir şey çok pahalı değil. Sadece biz çok fakiriz. Yani çünkü paramız yetişmiyor. Çünkü bir zam yapılıyor. Suya da ekmeğe de her şey bir anda zam geliyor. Keyfimizden kısıyoruz bu sefer. Ya her sene gitgide keyfimizden harcamaları kısıyoruz ister istemez. Diyor ki binme diyorlar arabaya taşıda. Ya binme de bu insanlar nasıl deşarj olacak? Bu insanlar nasıl eğlenecek? Yani bizim gezmeye, dolaşmaya, bir şeyler yapmaya hakkımız yok mu? Bir aktivitede bulunmaya yani. Biz insan değil miyiz? Robot muyuz biz yani? Mantıken düşündüğüm zaman ben böyle düşünüyorum. Tabii bazı insanlar diyor ki ya işte parası yoksa gezmesin, evinde otursun. Öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok yani. Bize ışık yandı halde araçlar hala langır langır geçiyor. Adamın ayağından geçeceksin neredeyse net transit. Yol çalışması var, gitgide sıkıştırıyorsun motoru. Merhaba, kolay gelsin olsun. yüz kırk T L atabilirsin.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, bir iş daha geldi. Dediler ki Hüseyin, Yurtçı Kargo'dan evrak alınması gerekiyor. Alır mısın dediler. Ben de tabii Tufan abimizi kırmak istemedim. İsteğini yerine getireceğim. Şimdi Yurtçı Kargosu'na gidiyorum. İki tane dosya pasaport varmış. Birini kendisine bırakacağım iş yerlerine. Diğerinde, diğerini de Ümraniye'ye bırakacağım. Ondan sonra şimdi Altunzade Yurtçı Kargosu'ndan kargosunu alıp istikametimiz tabii ki önce yine Altunzade, oradan da Ümraniye tarafına geçeceğim. Şu trafiğe bak ya. Trafiğe bak arkadaş, trafiğe bak, titretiyorlar beni.
Kız! Sarılı! Titrettin beni, titrettin.
Titretiriz anam.
İsmail abi, siz ne yapıyorsunuz burada be? Sizi kahvede okey'e bekliyorlar.
Okey sevmem, gel bilardo oynayalım canım.
Saygılar abi.
Ya vallahi ya, şu motor var ya, hayatımda en güzel şey ya. Şu motorun güzelliğine baksana arkadaşlar. Onca araba var. Vallahi araba var. Biz buradan fıttır fıttır gidiyoruz. Yani biz gidiyoruz ya, araç sürücüleri içi de fıttır fıttır gidiyordur ha. Yalan yok. Baksana ya, ne kadar güzel bak, tık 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 tık.
Şu trafiğe baksanıza ya. Vallahi ya. İnsanlar ilk verem olmuyor yani. Bu trafikte araç kullanmak insana eziyet gelir ya. Neyse. Bu kadar dedikodu yeter. Biz tabii para kazanmamıza yani paket götürmeye bakalım. Tufan abimizin evraklarını almaya geldim. Şu an Yurtçu Kargo'nun önündeyim. Şimdi teslim alacağım. İki tane evrağı varmış. Hemen alıp çıkalım. Tabii insanlar evrak önemli şeyler olunca insanlar şey yapıyor. Ben de hemen şey yaptım zaten. Zaten güvenilmeyecek bir insan değilizdir herhalde ya. Kamerayla giriyoruz daha ne yapalım? Değil mi? <laughs> Eğer bana da güvenemiyorlarsa yazıklar olsun, yazıklar. Evrakları verelim, paramızı alalım. Diğer adresi de bırakalım. Oradan da tımbır tımbır evimize gidelim. Tımbır tımbır. Hadi bakalım. İstanbul trafiğinde motor sürmek yemin ediyorum bir acayip bir şey. Şuradan şöyle akan size diyeceğim de abi motorcular bile trafikte kalmış ya. Bu nasıl bir trafik böyle ya? Sağa bakıyorum motorcu kalıyor. Sola bakıyorum kalıyor. Üç şeritli mi iki şeritli mi o da belli değil. Neyse şunlardan biri yolu açarsa belki gireriz ya. Yapmayın be arkadaş. Bize de yol verin be. Siz gidemiyorsunuz biz gidelim be. Öyle değil mi ya arkadaşlar? Bu ne arkadaş ya? Motorcuya bile trafiğe eziyet ediyorlar ya. İşte diyorum ya, trafikte insanların birbirlerine karşı saygıları olması lazım ki ne trafik oluşur ne kavga gürültü oluşur. Her şeyin başı saygı. Saygının olmadığı yerde ne olmaz arkadaşlar? Sevgi olmaz. Nokta. Orada noktayı koymayı unuttum. Çünkü devamına bir cümleler getirmesinler. Gençler beni mi bekliyordunuz ya? Patronunuz nerede? üç yüz lira verin, yüz elli yüz elli. Hangisi gidecek? Bir de bir tanesi gidecekmiş ya. Bak istersen. Hangisi gidecek? Mithat abi gel gel. Gel gel, sen de alacağım var gel. <laughs> Tamam tamam. Ne haber abi?
Ne istiyorsun ya?
Ben para istiyorum abi.
Bana ne oğlum, alsana paranı müşteriden. Bana kaydırıyorsun sen de.
Müş.
Ha vurduk. E şimdi sen nane yemedin mi?
Damat demedim mi?
Olabilir damat.
YouTube, YouTube ByLock hesabı. Merhaba.
<laughs> Abi şu an çekiyorum harbiden ha. Bak sen YouTube. Valla.
A few moments later.
YouTube hesabını atacağım abi bunu. Parayı iyi ver abi çünkü. <laughs> <laughs> Nasıl Mithat abi?
Parayı iyi ver derken. İyi. Bak şu hareketi sevdim.
<laughs> Abi biz Atatürkçüyüz yani ya. Şimdi şeyden de alayım, Tufan'dan da alayım. Onda da para kalmaz.
GoPro mu bu?
GoPro abi. Şimdi YouTube hesabını açacağım. Bayağı takipçi topladım. Kuryelik, kurye günlüğü tarzı bir şey yapacağım. Netflix gibi. Dizi.
Sonra ne olacak?
Oo. Daha dur abi, şeyler alacağız. Sponsorluklar alacağız yani. Bu daha başlangıç ya.
Hadi bakalım. Parayı bulacağım böyle böyle.
Hayırlısı bakalım. Gökmen abi ne haber?
İyi başkan. Ne yapıyorsun?
İyidir abi sen.
Ön alana motor park etmek yasak.
<laughs> Evraklarımızı aldık. Tufan abiden. Şimdi dosdoğru Kısıklı'ya doğru gidiyorum. Şu trafiğe bak ya vallahi ya. Allah'tan benim öyle bir sıkıntım yok. Bana yol olsun yeter. Ben giderim yani. Motoru bıraktık, artık yürüyerek yürü- gidiyoruz. Biraz çok geçmişiz. Gelip alacağım abi dedi. İskeleli olan binanın olduğu bina dedi. Dikkat çekiyor dedi. Bayağı dikkat çekiyor. Abi ben çok gitmişim ya. <laughs> İskeleli bina deyince. Buyur abi. Nigar Ersoy değil mi?
He aynen.
Kontrol edebilirsin abi. Yanlışlık olmasın. Tufan Bey yapmaz ama.
Ha, tamam.
Tamamdır. İyi günler abi. Kendinize iyi bakın.
If you wanna feel the love, then level up.